Günaydın herkese. İleride bir alışveriş merkezi var. Oraya gideceğim. Bazı eksikler vardı. Onları alacağım. Sonra tekrar eve döneceğim. Hava bayağı bir soğuk, oldukça soğuk. Kapalı. Zaten kapalı, her zamanki gibi kapalı. Onun için bir şey diyemeyeceğim. O şekilde yürüyorum. Size de bir etrafı göstereyim. Bu yürüyüş yolu çok güzel. Yani insanlar hem yürüyor hem köpeklerini gezdiriyor. Zaten burası oldukça havası temiz bir yer. Yeşilliklerden, <laughs> ormanlarından geçip gidiyoruz bakalım. Sanki ben esas geçmem <laughs> gereken yeri kaçırdım gibi bir his var. Geçen buradan gitmemiştik ama illaki bir yere çıkacaktır yani. Kaybolmam <laughs> diye düşünüyorum bakalım. Çünkü yön duygum hiç kuvvetli değil yani, tam bir balık burcuyum bu konuda. Asla ve asla yön kabiliyetim yok ya. Bakalım, keşfedelim. İnsanlar falan da yürüyor, bir şey olmaz inşallah. Sanıyorum doğru yoldayım. <laughs> Işıkları görmeye başladım. Yani ucu A V M'ye çıkan orman diyeceğim <laughs> buraya. Sen en güzel orman yolu değilsin de nesin o zaman? <laughs> Evet evet doğruyum. Doğru yoldayım. Şuradan merdivenlerden çıkıyor olmam lazım. İlerideki merdivenlerden. Umuyorum ki. Böyle sağlı sollu resimlerin olduğu, grafitilerin olduğu bir yerden geçiyorum şimdi.
Sen açık mısın? Açıksın. Kırdım galiba. <laughs> Ve burası da Westway A V M'miz. Çok iyi değil mi ya? Hemen evin oradan, patikadan yürüdüğümüz an buradayız. Burada işte McDonald's var, Costa Coffee var, Nando's var yeme içme olarak. M S Food var, Boots var, T K Maxx var. T K Maxx'in HomeSense ev ürünlerinin satıldığı mağazası var. Poundland var, Specsavers var, Pets at Home var. Mini'nin tüm ihtiyaçlarını buradan alabiliriz. Aynı zamanda içinde veteriner de var. E, efendime söyleyeyim, Veg Smith var, Card Factory, Hobby, Hobbycraft mağazasına gireceğiz zaten. Orada inanılmaz şeyler var. Yani, e, kabiliyeti olan bu do it yourself projeleri olsun. İşte örgüdür, dikiştir, nakıştır, bilmem nedir. Her şeyin, e, gerekli malzemelerini bulabileceğiniz bir yer. Oradan yapıştırıcı falan alacağım. Silikon tabancası falan <laughs> alacağım. Daha sonra Lidl var. Next var. Ee, başka işte bazı spor malzemeleri satıldığı bir yer vardı. Önce nereden başlayalım? Şeyden başlayalım bir. Poundland'den. Oradan da çünkü bir şey bakacaktım. Bu suyu filtrelediğimiz sürahinin filtresini alacağım. Varsa. Başka Poundland'lerde vardı da bakayım burada var mı? Oradan devam edeceğiz. Su filtresi arıyoruz da. İlaçlar var. Bu arada aradığım şeylerden biri bu sihirli sünger. Bir şeyleri çıkartacak mı bakalım. Da su filtresi burada hiç olmaz. Buraya bakalım. Şimdi Hobbycraft mağazasına giriyoruz. Su filtresini bulamadım ama burası aşırı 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 güzel, büyük bir hobi mağazası.
Resim malzemelerinden tutun dev böyle tuvallere. Kara kalem seviyorsanız ya şu set çok iyi ya. Ne kadarmış? Yedi buçuk pound. Bence gayet iyi. Aa, Copic. Türkiye'de o zaman ben moda tasarım kursuna gittiğimde tanesi bu kalemlerin bir tanesi doksan liraydı ama sene iki bin on sekiz falandı benim gittiğim. Burada on sekiz pound beş artı birlik seti. Çok iyi ya. Hı. Aradığımız yerdeyiz. Şimdi bir silikon tabancası alacağım. Bir de silikon alacağım eğer içinde yoksa. Aa, varmış iki tane içinde dahil diyor. beş pound. Ben bir detaylı bakayım, sonra tekrar açarım. Böyle bir içeriği de kısaca bir gezdireyim milleti rahatsız etmeden. Yani her şey var. Üst katta da gene bir şey, workshopların yapıldığı bir alan var. Burada da dikiş için kalıplar, iplikler, makaslar, iğneler, her şey var. Tam delirmelik. Kumaş mı istiyorsun? Al. Envai çeşit kumaş. Dikiş makineleri var. kırk dokuz pound, seksen dört pound. Çok iyi ya fiyatları. Bunları da alıp boyuyorsun. Burası da kek yapan, pastacılıkla uğraşan kişiler için ideal bir alan. Pasta malzemeleri, kalıplar, her şey var. Malzemeler.
Kek süsleme kalemleri. Hani hobin yoksa bile burada bir hobi edinebilirsiniz. Yani çok her şey var. Yapışkanlı taşlar. Minik teraryum yapmak isteyenlere burada malzemeleri var. Kapı süsleri için, bu nişan törenleri vesaire, evlilik törenleri için kendi süsünüzü kendiniz yapabilirsiniz. O zaman biz kasaya ilerleyelim. Uhuyla silikon tabancası aldım. Bunları alalım. <laughs> Az önce Hobbycraft mağazasında kasada alırken çok garip bir şey oldu. Ee, kızsam mı <laughs> sevinsem mi bilemedim. Ee, silikon tabancasıyla uhu almıştım. Ödemeyi yapacağım. Yaşınız kaç dedi. Dedim otuz beş. Baktı suratıma. Kimliğinizi görebilir miyim dedi. Çünkü dedi on sekiz yaşının altındakilere uhu satılmıyormuş burada. Dedim yok artık, hani satılmaması değil yok artık dedim yani o kadar da küçük görünmüyorum. Tamam biraz küçük gösteriyor olabilirim de inanmadı. Kimliğimi gösterdim. Kadın şaşırdı, dedim genç mi gösteriyorum? Evet dedi. Dedim seni yerim teyzem dedim sen. Ben gelirim sen hep böyle diyeceksen diye. Sonra aldım. Yani günümü güzelleştirdin teyzem yani. Sağ olsun, var olsun. Artık Hobbycraft benim mağazamdır arkadaşlar. Sevindim. <laughs>
Two thousand years later.
Kaldığımız evin spor salonu. Bakıyoruz burada kim var? Aa, beyefendi, tanıyabilir miyiz sizi? Ne yapıyorsunuz?
İsmim Erhan. Spor yapıyorum. Siftahını yaptık spor salonu.
Yes.
Gayet güzel, temiz.
Burada da yoga stüdyosu var. Baksana bana. Şurayı alalım. Şuraya.
Köşe mi?
Demir kapılar.
Ha?
Benim düldülü satmasaydı çok yakışırdı.
Ha bak burada kafeler başlıyor.
Evet, şimdi Hampstead merkeze doğru geliyoruz.
Evet canım. Bir saç kesimi yüz pound olabilir mi? <laughs> Bence olur.
Olabilir. Her yerde yokuş var.
Annem gelene bak.
Krepçiymiş.
Krep mi?
Evet.
Sıcak şarap yapmıyor mu?
Krep yiyor diyor.
<laughs> Millet diyecek <laughs> aklını sıcak şarapla bozdu. Ay çok güzelmiş burası. Burası tam şey çarşı kısmı. Buralar çok güzelmiş, bayıldım. Her şey var baksana.
Bakalım ne kadar kiralar.
Bizim bir aylık kira burada bir haftalık.
Haftalık iki altı yüz elli üç çarpı dört küsürle. <laughs> Çarpamadım.
Çarpamıyorum. <laughs>
beş bin beş yüz bak per week. Hadi buraya taşınalım. <laughs> Zirvede. Zirvede bırakalım. Fine dining restoranlar. Peki. Tesco var. Bura neymiş? Pub. Horseshoe.
Çok güzel.
Burası tam Tokat Market.
Hampstead tokat.
Hampstead Tokatçısı.
Aa, Everyman.
Aa, bizim en sevdiğimiz sinema.
Vay be. Burada Everyman göreceğim hiç düşünmezdim. Vay be.
Aa, bu neymiş? Ayakkabı, çocuk ayakkabıları. Birden şey biblo gibi gördüm biliyor musunuz uzaktan? Kendim gibi bir kapı buldum. En sevdiğim şey çiçek ve pembe şeyler. Bayıldım buraya ya. Burası ne kadar güzel bir yermiş. Ay bayıldım ben buraya ya. Mulled wine varmış bak. <laughs> Ben yazın da sıcak şarap içeceğim bence.